Allah belalarını versin. Yani söyleyecek laf dahi, kelime dahi bulamıyorum. Çünkü hani böyle şuram böyle düğümlendi, acıdı, içim acıdı, o kaynar su bilmem ne falan filan. Ya şerefsizler yani. Edecek laf kelime dahi bulamıyorum.
Yaşadığın şeyler var mı?
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktim orospu çocuklara, püh, orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar. Yani çok özür dilerim, anasını siktim orospu çocukları yani. Bunlar babadan oğula nesil galiba. Bunlar hala değişmemiş. Benim zamanımda da böyleydi. Halen böyle yani. Kendini sevdirmeye çalışıyor ki amına kodum Allahsızları. Kendini sevdirmeye çalışıyor ki amına kodum kaşarları. Ananızı sikeceğim sizin. Amına kodum orospuları yani. Onlar hani çıkmasın abi benim gözüme gözük. Ya ben gideceğim ama yanlış örnek olurum diye gidemiyorum. Çünkü gideceğim oraya camı, çerçeveyi, ana, avrat hepsini, anasını, bacısını sikeceğim ama sikemiyorum. Çünkü doğru örnek olmaya çalışıyorum. Ha bak bu zaten serseri de bunları yapacağı belliydi demesinler diye. Büyük bir kuruluşla yola çıktığım için elim ayağım kilitli yani. Sizin bakacağınız işi sikeyim. Orospu çocukları.